Merhaba arkadaşlar, İbrahim BULUT kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Xiaomi e, telefonlarınıza e, on bir güncellemesini yapıp ve sonrasından GCAM e, kamerasını kullanmak isteyen arkadaşlar için e, bu videoyu hazırladım. E, bir videonun altına e, bir link vereceğim ve bu linkten e, on bir uyumlu e, A P K dosyasını e, indirip e, telefonlarınıza kurabilirsiniz arkadaşlar. E, on bir güncellemesini yapmadan önce kullandığınız uygulama GCAM uygulaması o-, olabilir arkadaşlar ve, e, on bir güncellemesini yaptıktan sonra, e, e, açılmayabilir veya çalışmayabilir, sorunlar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. E, bunun için, e, on bir güncellemesini yaptıktan sonra, e, tekrardan, e, GCAM, e, on bir, e, sürümüne uyumlu, e, linki vereceğim arkadaşlar. Bu linki, e, telefonunuza indireceksiniz ve indirdikten sonra arkadaşlar, e, A P K'sini, e, telefonunuza kuracaksınız ve sorunsuz bir şekilde on bir güncellemesini yapan arkadaşlar, e, bu kamerayı kullanabilir arkadaşlar. E, GCAM kamerasını bilmeyenler için arkadaşlar kamerayı açıp, e, kameranın, e, özelliklerini göstermek istiyorum arkadaşlar. E, GCAM nedir ve G CAM'ın normal kameradan, e, hariç özellikleri nedir arkadaşlar? E, bunları hep beraber, e, kamerayı açıp bu şekilde bir bakalım. Evet arkadaşlar, e, GCAM kameramızı açalım. Ve GCAM kameramızı açtık arkadaşlar. Buradan, e, size özelliklerinden bahsedeyim. Panorama çekebilirsiniz arkadaşlar. E, portre, e, şey, seçeneği var. Normal kamera arkadaşlar, video. E, ve en güzel ve önemlisi arkadaşlar, diğerler kısmında gece görüşü, yani gece, e, çekiminde, fotoğraf çekiminde çok güzel, e, pozlar elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ağır çekim, e, hepiniz biliyorsunuz. E, lens var arkadaşlar. Bir de en önemlisi arkadaşlar, canınız sıkıldığı zaman oyun alanını açıp, e, oyun alanında arkadaşlar buradan karakter seçip, e, bu karakteri, e, oynatabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir karakterimizi seçelim arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ve bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterleri e, oynatabiliyorsunuz arkadaşlar.
This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now. This is America. Yeah, yeah. Don't catch you slipping now.
Evet arkadaşlar, e, on bir güncellemesini yapan e, bu kamerayı e, gönül rahatlığıyla e, kurup e, bunu e, açıp kamera seçenekleriyle, özellikleriyle e, güzel pozlar, videolar çekebilir arkadaşlar. E, indireceğin link arkadaşlar, onu da söyleyeyim nereden indireceğinizi size. E, şöyle indirme linki vereceğim arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi on bir güncelleme G e, cam indir diye e, bastığınız zaman arkadaşlar direktmen indirme butonu çıkıyor ve oradan e, GCAM A P K'sini indirip e, telefonunuza kurabilirsiniz arkadaşlar. Yapamadığınız bir şey varsa veya bir hata aldığınız zaman arkadaşlar videonun e, yorum kısmından bana yazarsanız arkadaşlar e, sevinirim, yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Başka videolarla tekrardan görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.